무궁화 꽃이 피었습니다.
Lan oğlum yeter ya arkadaşlar, Popit'e giriyorum Squid Game, oraya giriyorum Squid Game, Obi'ye giriyorum Squid Game. Yeter lan, çıkartın oğlum beni buradan lan. Çok kötü bir döngünün içine girdim. Her gözümü açtığımda bu yatakhanedeyim oğlum, ben buradan nasıl kurtulacağım? Neyse ama şu anda çok mutluyum. Neden? Çünkü sizin en çok sevdiğiniz oyun Pop it bulmacayı oynayacağım arkadaşlar. Hem de her bölüm geçeceğimiz zaman soru soruyoruz. O soruların cevaplarını da beraber cevaplayacağız. Bakalım çok eğlenceli olacak. Hemen ilk yerimizden başlayalım. Ama siz de her zamanki gibi ne yapıyorsunuz arkadaşlar? Videoyu beğeniyorsanız, abone değilseniz abone oluyorsunuz. Bir de bildirimleri açıyorsunuz. Ondan sonra eğlence başlıyor. Go go! En son çıktığımızda bu oyunda arkadaşlar bütün popitleri toplamıştık. Büyük ihtimal 76 tane popit direkt çıkmamız lazım. Biz niye buradan baştan başladık ki ya? Neyse arkadaşlar. Zaten çirkin bebeğe alışacağız. Çok rahat bir şekilde geçeriz. Ondan sonra kapıdan gittiğimiz zaman yeni bölümler bizi bekliyor. Yalnız oyunu sonuna kadar izleyin. Efsane sorular hazırladım sizlere. Bakalım cevaplarını yazabilecek misiniz? Hepsinin yorumlarına tek tek bakacağım la. Aha geldik çirkin bebeğin oraya. Haydi bakalım, bir kişi daha var önden. Oğlum bak kırmızı da geçmeyeceksin, yavaş gideceksin ha. Daha bunları bize sormayın ya. Ben bunu 50 kere oynadım yani. Hiçbirinde de yanmadım. Bizi izleseydiniz hiçbir şekilde yanmazdınız arkadaşlar, değil mi? Oğlum babi gücü var ya, efsane. Anam. Sanırım kıvırdamamam lazım. İş şakası yok la, hemen vuruyor. Koş oğlum koş, ama ben burayı oynamıştım. Bir daha neden oynuyorum ki? Geldim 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 geldim. Durdum durdum durdum. Tamam arkadaşlar, kıpırdamıyoruz. <laughs> Ulan çirkin kız var ya. Gece rüyalarıma giriyor artık. Yeter yeter yeter. Aha döndü, koş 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 arkadaşlar. 76 tane zaten toplamıştık. Şu kapıdan geçeceğim de oğlum kapı niye kırmızı duruyor lan? Kapı neden kırmızı duruyor? Almadığımız bir şey mi var yoksa? Lütfen lütfen olmasın. Çekilin ha dostlar. Bir tane bulamadık herhalde arkadaşlar. Kırmızı duruyor ya. Hayır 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 hayır. Geçmem lazım. Bir saniye geçeyim. Gideyim. Allah, 77 tane fidget lazım. Bende 76 tane var. Ulan çirkin bebek yine yaptın yapacağını. Allah bilir öbür tarafta kalmıştır kesin ya. Şunu mu almadık lan? Bunu da aldık. <laughs> Of arkadaşlar, öbür tarafa doğru gideceğiz herhalde. Hemen bakalım ne eksikmiş arkadaşlar. Nerede vardı lan? Garaj mıydı? Yok ha, Squid diyor. Ana aslanla bir tane saçma sapan bir şey eksik ya. Hemen gidelim de öbür taraftan bulalım arkadaşlar. Fıtı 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 fıtı. Şurada bir şey gördüm ama herhalde o arkadaş da. Ha döndü. Bitti. Geldik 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 geldik. Aha buraya saklamışlar la. Oğlum bunu almadan tekrar ben de ta oraya gittim ya. Gel lan aslancık. Aha 77 olduk arkadaşlar. Aslanımızı aldık. O zaman hızlı bir şekilde geçebiliriz şimdi oraya. Fıtı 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 fıtı. Seni hiç sevmiyorum çirkin bebek, artık çıkar mısın hayatımdan, bir git ya. Bir insanın başına bu kadar bela olmaz ki kardeşim. Hah geldik arkadaşlar, sonunda geldik. Vallahi yeşillenmiş kapı. Oh be, bulamayacağım diye çok korktum. O zaman bu kadar uğraştık, İlk sorumuz geçsin. İlk sorumuz sohbet sorusu arkadaşlar. Malum karnelerinizi aldınız. Ben de babi olarak çok merak ediyorum karnelerinizi. Karnelerinizin notlarınızı bir aşağıya yazın. Takdir mi aldınız, teşekkür mü aldınız? Ben de merak ediyorum. Vallahi arkadaşlar aramızda kalsın da yani Babi Oyunda takipçileri bence çok zekidir. Bu hala bağırıyor la. Daha hala bağırıyor ya.
Arkadaşlar çirkin bebekten uzaklaşmak için çok hızlı gitmek istiyorum ya. Şuradan bir geçebilir miyiz? Oh be, sonunda yeni bir bölüme geldik. Oo, nasıl? Aa, plaja geldik lan. Oha, havuz da var. Arkadaşlar bak kesin havuzun içinde vardır. Atlasam bir ki lan şöyle. Oğlum havada soğuk ama yaz gelsin ya. Aha, atladım vallahi atladım. Bakalım bunun içine hemen bulabileceğiz mi? Kesinlikle bir kere havuzun içine koymuşlardır. Aha, orada bir delik var. Tamam arkadaşlar hemen pencereden girelim bakalım nasıl bir pop it var orada. Geldik geldik geldik. Hop aldım. Neymiş lan o? Alırken göremedim. Aa, Patrick. Ben bunun çizgi filmini izliyorum lan. Bunun adı Sünger Bob muydu? Sünger Bob'un arkadaşı mıydı? Bir şey miydi arkadaşlar? Neyse bilenler yorumlara yazsın. Abi su yatağı buldum. Arkadaşlar nasıl bir şey lan bu? Oha, tavus kuşu mu? Şöyle bir bakalım bir uzaktan. Ha, güzelmiş arkadaşlar. Ah, şuraya yatacağız şöyle. Güneşte var ya anam canım tatil çekti ya. Gerçekten canım tatil çekti. Neyse arkadaşlar daha işimiz çok. Buradan herhalde bayağı bir 7-8 tane daha bulmamız gerekecek. Şöyle bir dolanalım bakalım. Kardeşim sen niye dondun? Şöyle şuralara çıkalım. Kesin buralarda bir yerde vardı bak. Topun arkasına kesin pop it koymuşlar arkadaşlar. Bakalım şöyle koymuşlar. Ben <clears throat> VIP'miş la. Ya arkadaşım ne VIP yapıyorsunuz? Almayacağım lan VIP. İnat ettim. Hop şuradan zıplayalım şöyle duvarın üstünden. Gezelim gezelim. O ne lan? O ne lan? Anam! Oğlum duvar değil mi bu? Oha! Oğlum timsahın üstüne çıkmışım ya. Hiç söylemiyorsunuz, duvar sandım ben onu. Oha! Allah'tan canlı değil lan. Oğlum canlı timsah sandım. Vallahi çok unuttum ya. Aha içeride pop it var. Girsem mi ki lan? Oğlum bak kıtlar mı lan? Dur şurada durayım bakayım bir. İyi kıtlamadı. Arkadaşlar tehlikeli şeyler yapıyor şu anda. Hop popitimizi alalım. Neymiş bu? Fotoğraf makinesi. Güzel. Tamam arkadaşlar gayet güzel başarılı gidiyor şu anda. Şuradaki saksıların içine de büyük ihtimal koymuşlardır. Hemen şuradan da şöyle çıkalım arkadaşlar. Şuradan alttan atlayalım. Üst tarafı kapalıymış. Şöyle geçelim. Hop şuraya çıkalım. Aha. Saksının bakalım ne varmış. Nerede lan popitimiz? Oğlum popiti verinsene. Burada yok lan. Allah Allah. Şuraya mı soktular ki? Abi bunun üstünde de yok. Lan popit yok. Ama buraya koymanız lazımdı sizin. Arap sıkıştı. Lan oğlum toprağa sıkıştım lan. Oğlum çıkamıyorum ha. Çıktım. Oğlum popit koymamışlar buraya. Boştan yere dolandık orayı. Oğlum benden kaçmaz. Kumdan kale yapmışlar arkadaşlar. Kesin bunun arkasında bir tane popit vardır. Bakalım şöyle. Burada yokmuş popit. Oğlum ben kaç tane popit toplayacağım lan? Bende 79 tane var. Burada kaç tane var? 80. Oha kapı 84'e mi açılıyor? Ben nereden bulacağım lan 5 tane popiti? <laughs> Arkadaşlar işimiz çok zor. Şunun kapısı açık mı lan? Kapısında varsa içinde vardır kesin bir tane. Aha kapı var arkadaşlar. Evet kumdan kalemizi bulduk. Güzel arkadaşlar 80 olduk. Daha 4 tane daha bulacağız. Biz onlar nereden bulacağız acaba ya? Birazcık da şu taraflara bakalım arkadaşlar. Buralara hiç bakmadık. Şuradaki saksılarda yoktu. Buradaki saksılarda olabilir. Şurada, aha şurada bir delik var. Abi ne var lan burada? Hop. Öf çok kokuyor la burası. Çöp koymuşlar buraya. Hemen alıp çıkmam lazım. Ne lan bu popit? Çöplerin içine koymuşlar. Mega fidget'miş. O ne lan öyle? Neyse arkadaşlar en azından bulduk bir tane. 81 kaldı 3 tane. 3 tane ileride bulacağız. Şu çöplerin arkasında var mı? Öhü, çöpün içine girdim ya. Buralarda yok değil mi lan?
<laughs> Arkadaşlar yokmuş, ben burada çıkıyorum hemen. Şuradaki arkadaşlar saksının içine bakayım, orada olabilir. Şurada var mı? Bakalım, pirketlerin içinde yok. Arka tarafta yok. Tamam arkadaşlar, saksının içinde kesin vardır. Ondan sonra iki tane kalıyor oğlum. Nereden bulacağız lan? Bakalım saksının içinde var mı? Var var. Ben biliyorum abi, saksıların içine her zaman koyarlar. Bu neymiş bakalım? Beautiful Fidget. Anlamadım ama güzel. En azından yakalamış olduk. <laughs> Arkadaşlar şurada oğlum hiç kiremitlerde falan yok. Biz nerede bulacağız? Aha birisi daha var. Kanka oğlum biliyorsan yerini göstersene lan bana. Yok abi 82 tane bulduk. 2 tanesi kaldı. Aha şu şemsiyelerin üstünde olabilir arkadaşlar. Dur bakalım. Şöyle bir gidelim arkadaşlar. Belki buluruz. Kardeşim beni çağırdın ama nerede var lan? İleride mi var? Aa teşekkür ederim ya. Ha, çocuk gösterdi lan yerini. Uhu, arkadaşlar bir tane kaldı. O da büyük ihtimal şemsiyelerin üstündedir. Sağ ol kardeşim. Sponge. Aa ben bunu diyordum lan, Sponge Fidget. Arkadaşlar Sünger Bob'u da bulduk. <laughs> Süper kankalar, bir tane kaldı, o da büyük ihtimal şemsiyelerin üstünde. Gel kanka gel, bulduk, gel gel. Şemsiyelerin üstüne gitmemiz lazım. Arkadaşlar onu da aldıktan sonra artık sorumuzu sorup bir bölüme geçebiliriz. Haydi bakalım şuradan gidelim. Şuradan nereden çıkabiliriz? Şunlar merdivene benziyor. Bakayım bir. Vallahi merdiven arkadaşlar. Şuna bak ya. Nereye koymuşlar? Buraya kadar çıktığımıza göre arkadaşlar büyük ihtimal buradadır. Ya şemsiyelerin üstündedir ya da kale var ya, kalenin üstündedir. Hele bakalım bir şuradan bir çıkalım şöyle. Hop şuraya atlayalım. Ana ne güzelmiş lan, rengarenk. Şuradan şöyle şu tarafa doğru geçelim. Burada da yok. Oğlum hiçbir yerde yok. Nerede? Ne yapacağız lan? Aha orada birini gördüm. Orada bir tane gördüm. Aha vallahi gördüm. Arkadaşlar buldum ya lan. Vallahi 84.'yü de buldum. <laughs> Çok iyi, çok iyi arkadaşlar. Tamam bu bölümde geçtik artık. Süper. Acaba kalenin üstünde var mı? Kalenin üstüne bir atlayalım. Şuradan atlayabiliyoruz mu? Hop. Aha atladım. Vallahi atladım. Oğlum kale benim oldu lan. Kalenin üstüne atladım. Şöyle bir bakalım arkadaşlar. Kenarlarda falan var mı? Yok, hiçbir yerde yok. Tamam neyse arkadaşlar, biz sonuçta kapıyı açtık. Hemen şuraya doğru gidelim. Ondan sonra sorumuzu soralım arkadaşlar. Bu soru bilmece olacak. Bakalım kaç kişi bilebilecek. Gelsin sorumuz. Vallahi bu sefer hiç acımayacağım, zor soracağım arkadaşlar. İçinde bir akrep var, zarar vermeden dolanır. Bilin bakalım bu neymiş? Bu neydi lan? Saat alarmı mı çaldı? Hı! Arkadaşlar herhalde geçtiğim için saat alarmı çaldı. Biz nereye geldik bakalım bir. Oo, bir yerler açılıyor. Aa, değişik yerlere geldik arkadaşlar. Oğlum korkunç bir şey çıkmasın. Aha. Ana. Oğlum bu Among Us'ın böyle renklerine benziyor. Orası değil mi lan? Vallahi orasına benziyor. Herhalde Among Us'ın yerine geldik arkadaşlar. Bir tane katil gelip bizi kesmesin. Oğlum bak böyle oyunlar yapıyorsun. Şuraya bir tane katil koysanız biz onlardan kaçarken bir şeyler yakalasak daha eğlenceli olmaz mı? Bence öyle olur. Evet vallahi Among Us'ın yeri arkadaşlar. Şöyle bir etrafı ilk önce kolaçan edelim. Hemen şuraya bir yatık bir şey koymuşlarsa onun üstüne çıkmak lazım arkadaşlar. Burada kesin bir tane vardır. Hop şuradan atlayalım. Ben biliyorum abi. Ona lan mask. Aa maske. Oha güzel. Bir de bakalım neler toplamamız gerekiyor. Şuradan space uzay. Ha tamam. Among Us'ta arkadaşlar isim hakkından dolayı falan spaceship yapmışlar var ya, çapsızlar. Neyse arkadaşlar bunların hepsini bulmaya çalışacağız artık. Şöyle şuralara çıkamadık. Tamam buralarda bir dolanalım bakalım neler varmış neler. Neredesiniz popitler? Neredesiniz popitler? Hiçbir yerde görmüyorum. Şu vente giriliyor. Bu. Aha girdim. Aha arkadaşlar vente girdim. Aa buralardan mı çıkacağız? Arkadaşlar vente girdim ya lan. Çok iyiymiş. Buralarda var mı? Orası çok yüksek uzun. Oradan gidemem hiç şimdi. Şuraya çıkalım bakalım. Aha hastaneye geldik.
Aha orada bir tane pop it var arkadaşlar. Bulduk. Bir tanesi daha bulduk. İyi. Ben her odada bir tane pop it bulursam buradan çok rahat çıkarız. Hop şuradan atlayalım. Alalım bakalım neymiş bu. Güzel bir şey benziyor. Aa savaşçı figürüymüş. Tamam arkadaşlar. Güzel bir pop it buldum. Tamam lan sevdim burayı arkadaşlar. Biz nasıl olsa buraları bildiğimiz için. Yalnız bir şey diyeceğim. Bu yataklar mataklar neden benden çok büyük? Ben neden bu kadar küçüğüm? Ben onu anlamadım yani. Şuradan sağ taraf kafeterya diyor. Kafeteryaya gidelim arkadaşlar. Sol tarafa gitmeyelim. Tamam sağ tarafa gidelim bakalım kafeteryamızda neler varmış. Aa bak tam ortaya toplantı düğmesi yapmışlar arkadaşlar. Ona basılıyor mu ki lan? Dur bakayım bir saniye arkadaşlar. Emergency diyor. Oho! Oha! Arkadaşlar bastığım zaman çıktı pop it. Oğlum çok güzelmiş lan bu. Sevdiğim Slash Fidget diyor. Arkadaşlar Among Us'ın Popit'ini buldum. Şu anda çok iyi gidiyoruz arkadaşlar. Hepsini bulduktan sonra kafeteryadan gelip çıkacağız. Aa burada değişik bir oda var arkadaşlar. Kesin burada da vardır. Şöyle bakalım bir. Oo kameralar falan var. Nereye geldik lan biz? Oğlum Among Us'ta böyle bir... Ha şu kamerayla baktığımız yer. Tamam çözdüm. Haritalara baktığımız yer var ya orası arkadaşlar. Oğlum Among Us'ta oynamayalı bayağı uzun olmuş ya. Şuralarda ne var? Burada bir şey yok. Orada VIP var. Burada da bir şey yok. Oğlum boşuna mı geldik? Buraya hiçbir şey koymadınız mı? Aha koymuşlar. <laughs> Arkadaşlar burada o ne lan? Oğlum ölmüş Among Us koymuşlar buraya. <laughs> Dead Crewmate. Güzel güzel arkadaşlar. Bunu da bulduk. Süper. Şuradan hemen vente girelim. Hoppala atladık arkadaşlar. Bakalım burada bir şey var mı? Oğlum ventlerin olduğu yerlerde kesin. Aha. Bir şey. Ha? Buldum, bir şey buldum. Fedora Fidget şapka buldum arkadaşlar. Çok güzel gidiyoruz lan. Herhalde bir tane falan kaldı. Çok iyi gidiyoruz maşallah. Hemen şuradan yukarı çıkalım arkadaşlar. Ben de bu arada bir soru düşüneyim. Çünkü sona doğru yaklaştık. Çıkamıyorum lan ben buradan. Oğlum çık. Ha. Oğlum ya benim bu karakterim niye merdivenlerden tırmanışı böyle sakat ya? Ben nereye geldim? Yine hastaneye geldim. Ulan boştan yere mi çıktık bu tarafa? Neyse bulmadığımız bir oda vardır arkadaşlar. O tarafa doğru gidelim. Arkadaşlar çaktırmayın, bir tane arkadaşım geldi. Dedim ki bıçağı falan bulamadım dedim. Bana şimdi yol gösteriyor. <laughs> Geliyor. Ne yapayım oğlum, hepsini bulamıyorum ya. Öyle yerlere sokuyorlar ki ara ara göremiyorum yani. Bakalım vente girdi. Vente girdiğine göre biliyor işi. Oğlum ben buradan daha önce çıktıydım lan, burası hastaneye çıkıyor herhalde. Zaten oradan geldiydik. Nereye gidiyorsun? Vallahi yine hastaneye çıktık herhalde ya. Bakayım. Aha. Farklı yere çıktı. Vallahi o kardeşim benim ya, farklı yere geldik. Ana oğlum direkt bıçağı getirdi lan çocuk beni. Helal olsun lan arkadaşlar, bıçağımızı da bulduk. Çok güzel, teşekkür ederim kardeşim. Şimdi ne var sırada? Dur bakayım şuralarda bakayım. Buralarda yoktur büyük ihtimal. Tamam bir iki tane kaldı. Onlar da kardeşim beni götür. Bilgisayarda bozulmuş bu arada. Mavi ekran vermiş oğlum, bozulmuş o, bozulmuş. Gel gel, hiç uğraşmana gerek yok. Bir tane pop it kaldı oğlum, onu da bana göster lan. Hah gel kardeşim gel gidelim. Bak bu da girişteymiş arkadaşlar. Burayı niye hiç aklıma getirmedim lan ben? Hop şuraya dur bir saniye atlayalım. Şurada merdiven mi var? Merdivenden benimki ya, benim karakterim neden böyle zıplayarak çıkamıyorum, nasıl çıkacağım? Ah Allah'tan son anda tuttum vallahi. Var ya çıkamasaydım çok üzülürdüm. Geldim oğlum, sen ne ara çıktın lan buraya? <laughs> Arkadaşlar pop it burada herhalde. Hop girelim. Aha buradaymış. Neymiş bu? Tamam bir tane pop it arkadaşlar. Flamingo. Süper arkadaşlar. Aa, Allah kafamı vurdum, kaç kere kafamı vurdum. Şimdi hemen çıkışa gidelim, sorumuzu soralım. Evet geldik. Yeşil oldu mu lan? Kapı yeşil olmuş, bir bakayım, yeşil olmuş. <laughs> Arkadaşlar tamam, 92 tane bulmamız gerekiyordu. Hepsini bulduk. Gidelim. Sorumuz geliyor. Sorumuz nedir lan? Dur bir saniye.
Düşüneyim düşüneyim düşüneyim. Bu sefer de mi bilmece sorsam? Tamam lan, bu sefer var ya daha zor bir bilmece soracağım arkadaşlar. Hemen şuraya gelelim. Şöyle dönelim. Dur bakayım. Heh. Geçsin sorumuz. Ulan ya nereden aklıma geldi? Hangi barajda su olmaz arkadaşlar? Bakalım bilebilecek misiniz? Bununla ilgili bir tane ipucu vermem lazım, yoksa zor bilirsiniz. Oo kardeşim sen de mi geldin? Gel lan. Gel yanıma gel. Şöyle yanıma gel. Ha, frikik atacaklar. Oğlum yanıma geçsene. Lan yan yana duralım da baraj kuralım. Hadi gel. Adam gelmiyor ya. Neyse arkadaşlar hadi devam edelim. Bakalım soruların cevaplarını kimler doğru bilecek. Nereye geldik? Nasıl bir... Abi! Oha! Yılbaşı etkinliği yapmışlar arkadaşlar. Ben burayı görmemiştim hiç. Burada ne bulacağız? Noel Baba'yı bulacağız. <laughs> Arkadaşlar ya Noel Baba'dır ya şekerdir. Bak şimdi bak. Kesin burada bir yerlerde bir şey var. Aha gördüm. Gördüm, dur lan. Oğlum gitmesene. Gitti arkadaşlar. Oğlum zili bulamadım lan. Dur zil zil. Neresi zil? Zilcik. Aha geldi arkadaşlar. Hop zilimizi alalım. Güzel. Tamam gayet güzel başladık arkadaşlar. Başka nereye saklanmış olabilir? Burayı küçük yapmışlar arkadaşlar. Büyük ihtimal hepsini buluruz. Şu araya girsem ne oluyor? Araya girebilir. Allah. Dur lan. Ne oluyor lan? Oğlum nereye girdim ben? Aha Noel Baba'nın eldivenini buldum. Oo Noel Baba'nın kendisini mi arıyoruz yoksa? Hop çıkamadım. Çıkamadım, kafayı vurdum. Oh. <laughs> Hop bir saniye lan. Hop çıkalım şuradan. Çok güzel arkadaşlar. Şurada ev var. Büyük ihtimal evin içinde de vardır. Şuradan arkalara bir dolanalım. Kutularda var mı? Evin arkasında var mı? Evin arkasında yok. Şuradan pencereden girelim arkadaşlar. Noel Baba çatıdan giriyor. Biz de pencereden gireriz. Şu arka taraflar. Aa burada da bir tane var. Oha kurabiye. Çok güzel. Burayı da çok hızlı toplamak istiyorum. Çünkü bir sonraki bölümü de görmek istiyorum. Nedense pop it buldukça rahatlıyorum ya. Vallahi değişik bir şey arkadaşlar. Şurada şu kurabiyenin üstüne çıkalım. Şurada bir tane amcamın arabası var. Tamam burada. Neymiş bu? Tamam bir tane bir şey aldık arkadaşlar. Gift diyor. Aa hediye kutusuymuş. Çok güzel. Şuradan bir bakalım başka nelerde de var. Aha karşıda gördüm lan bir tane. Şu karşıda da olabilir. Evin üstünde de olabilir arkadaşlar. Hemen şu karşıdakine çıkalım bir. Koşalım. Geliyorum. Nereden çıkacağız? Aa şurada şeker var arkadaşlar. Şekerin üstünden çıkacağız. Oğlum şeker de çok güzel duruyor ya. Ben niye üstüne çıkıyorum ben bunu? Ben bunu yesek olmaz mıydı? Şöyle çıkalım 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 çıkalım. Hop aha gördüm. Atlayabilir miyiz ki? Hop. Atladım. Vallahi atladım. Arkadaşlar bunu da aldım. Bir tek ev kaldı. Evin orada da şeker var. Oradan da çıkarsak herhalde hepsini toplamış olacağız. Şöyle bir bakalım. Hediye kutularının orada da olabilir. Şu aşağıya bakalım. Tamam aşağıya da bakalım. Hediye kutularının oraya bir bakalım arkadaşlar. Buralarda var mı? Şöyle arkasını dolanalım. Boşta yere dolandık sanırım. Üstüne de çıkamıyoruz. Tamam burada yok arkadaşlar. Tamam ya kesin evin üstüne koydular arkadaşlar. Şurada şekerimiz var. Hop şurada çıkalım. Şuradan da atlayalım. Allah ne güzel yapmışlar la çatıyı. <laughs> Aha buldum. Anam Noel Baba'yı buldum. Ben biliyordum Noel Baba'yı bulacağım arkadaşlar. Süper. Tamam topladık herhalde. Yeşillendi mi lan kapımız? Yeşillenmiş. Vallahi yeşillenmiş. Hop şuraya gelelim. Dönelim ve sorumuzu soralım arkadaşlar. Gelsin sorumuz. Bakalım beni ne kadar dikkatli izliyorsunuz arkadaşlar. Bu oyuna başladığımdan beri kaç tane pop it buldum? Eğer bunu bileyim var ya helal olsun diyeceğim lan. <laughs> Arkadaşlar bu soru harbi zordu bayağı. Oğlum iyicene keyiflendim lan. Bir el daha oynasak mı ki? Oynayalım arkadaşlar. Hazır kapı açılmışken şöyle girelim bakalım burası neymiş? Ne? O ne lan? O ne lan? Oğlum. Huggy Wuggy mi? Ben oynamam burayı. Ben oynamam burayı. Ben gidiyorum hacı. Sen kendi başına oynarsın.
Huggy Wuggy geliyor. Kaç. Burada da beni buldu. Oğlum ya. Ah. Oha, kafamla pop it patlattım. Çok eğlenceli değil mi lan? Ama arkadaşlar sizin için gireceğim. Korkularımı yenmem lazım. <laughs> Oğlum ya. Vallahi Huggy Wuggy ya. Yeter oğlum, çıkma artık karşıma. Çocuk nereye gitmiş lan? Yine tek başıma kaldım arkadaşlar. Yine tek başıma kaldım. Vallahi hızlıca bulmam lazım. En azından buraları bildiğim için sorun yok arkadaşlar. Şöyle tarafa doğru gitsek inşallah Huggy Wuggy falan çıkmaz arkadaşlar. Şöyle şuraya çıkalım bakalım orada bir şey var mı? Onu koyduklarına göre evet ben biliyorum arkadaşım. <laughs> Arkadaşlar buradan bir tanesini bulduk. Başka ne olabilir? Şuralarda kaset gibi bir şeyler var mı ki lan? Şuralarda kaset oluyor. Aha, kaset mi o? Vallahi kaset herhalde. Ha arkadaşlar kaset popitini de buldum. Tamam lan, ben zor olur sanıyordum ama biraz kolaymış arkadaşlar. Zaten buradan iki tane bulduğumuza göre şuradan da 2-3 tane bulursak hiç sorun kalmaz. Hop şöyle atlayalım. Ana Huggy Wuggy orada. <laughs> Arkadaşlar nasıl yapmışlar oğlum, kocaman lan bu. Çok yükseksin ya. <laughs> Arkadaşlar bir canlansa var ya şu anda kapten giderim herhalde. Herhalde bunun üstüne çıkacağız. Orada bir tane olması lazım. Atlayalım, ben biliyorum ben biliyorum. Şuraya çıktık. Nerede hani? Aha karşıda. Şu anda Huggy Wuggy'nin üstüne çıktım arkadaşlar. Oo, ne kadar çirkinmiş lan bu. <laughs> Arkadaşlar ama bu biraz sempatiye benziyor ya. Öbürleri daha gerçekçi, daha çirkin olanlar var. Neyse arkadaşlar. Bu canlanmadan hemen şuradaki popiti alayım, ben kaçacağım. Bakalım neymiş? Huggy Wuggy popiti. Aha çok iyi. Arkadaşlar Huggy Wuggy popitini de buldum. Çok sevindim lan şu anda valla. Hemen şuradan aşağı atlayalım valla. Bakalım bir Toys diyor. Buralarda bir şeyler var mı? Yok. Kalmamış herhalde. Şuradan yürüyelim. Buralarda var mı? Burada da yok. Tamam biz şuradan atlayalım arkadaşlar, gidelim. Şuralarda değişik odalar var. Bakalım Huggy Wuggy odaları mı? Evet. Kasetlerin olduğu yer. Ana burada kesin vardır. Burada kesin vardır arkadaşlar. Dolap molap koymuşlar. Şuraya bakayım. Şuraya bakayım. Burada da yok. Oğlum nereye koydunuz lan? Ana yok mu lan yoksa? Lan boşta yere mi geldim buraya? Aha geldim. Burada varmış arkadaşlar, bir tane bulduk. Buldozer Fidget diyor. Süper. Başka nerelerde olabilir? Burada birkaç tane oto vardı. Aa trende gidiyor işte ha. Çok güzel yapmışlar lan oğlum. Lan bu oyunun yapıcısını çok sevdim arkadaşlar. Bütün bölümleri böyle değişik değişik. Mesela Among Us'a girdik çok güzel yapmış. Buraya girdik çok güzel yapmış. Vallahi helal olsun, bayağı uğraşmışlar. Şurada bakalım ellerin olduğu yerde kameralar var. Tamam şu elin olduğu yerde arkadaşlar. Ver bakalım. Anam. Lan cam açıldı. Oğlum cam açıldı. Ben yukarıda kaldım. <laughs> Oğlum cam açıldı lan, süper. Arkadaşlar bir popit daha bulduk. Oğlum neredeyse bitireceğiz lan. Çok hızlı geldik buraya kadar. Süper gidiyor. Bir iki tane falan kaldı arkadaşlar. Bakalım onlarda neler varmış. Şuraya girdiydik. Şunlara bir bakayım bir hemen ne varmış. Toy Factory tamam, kafa var. Tamam arkadaşlar 2-3 tane var. Onları da buluruz hemen. Şunların aralarında bir yerlerde olabilir mi? Genelde sıkıştırıyorlar. Aha buldum. O neydi lan? Kisimisi mi? Aha kisimisi Fidget. Bugüne kadar var ya benim karşıma hiç çıkmadı. Çıkmasın da istemiyorum arkadaşlar. Vallahi böyle şeytan görünüm pembe pembe gelirler. Ondan sonra gelir beni yakalarlar. Hiç gerek yok arkadaşlar. Burası neymiş bakalım. Toy Factory. Oo! Oğlum adam oyuncak fabrikasının aynısını yapmış lan. Düğme mi var orada? Düğme mi? Oğlum ne oldu lan?
Oğlum Huggy Wuggy gelmiyor değil mi lan? Kaç kaç kaç. Oğlum gelmiyor değil mi lan? Vallahi bak geliyorsa oyundan çıkacağım. <laughs> Arkadaşlar gelmiyordur inşallah. Ödüm koptu oğlum ya. Ha arkadaşlar oyuncak Fidget mı gelecek? Ne gelecek? Büyük ihtimal var ya şu köşeden bir yerden gelecek. Ben oraya gideyim hemen. Bas kanka düğmeye bas. Hah bastı mı geliyor vallahi. Aha geliyor vallahi geliyor pop it arkadaşlar. Bu neymiş tren? Aa aldım lan alamadım. Aha aldım arkadaşlar. Yok lan fire. Aa yangın arabasıymış. Tamam tamam güzel. Oha çok hızlı bitirdik lan Huggy Wuggy'yi. Vallahi çok sevindim arkadaşlar. Yeşil de açılmış süper. Bunun içinde ne var? Abi o ne lan? Oğlum çok lezzetli ama burayı sonra oynayacağım arkadaşlar. Vallahi bura çok like atın da burası hemen gelsin. Dondurmalar, çikolatalar, şelaleler. Allah benim canım çok istedi arkadaşlar. Neyse yapacak bir şey yok. Burayı sonra oynayacağım arkadaşlar. Çünkü çok uzundur oynadık. Artık ben de yoruldum. Siz de büyük ihtimal yorulmuşsunuzdur. Buraya kadar da izlediniz arkadaşlar. Hatta dur lan bir saniye. Kanka bir geçsene. Vardı senin bir sorun vardı. Oğlum gel dedim de üstüme toslama. Bir sorun vardı. Sorunu sor da öyle bitireceğim. Lan dur okuyamıyorum. Ne diyor? Bütün abinin videolarını izledin mi? He arkadaşlar bak sorusu güzelmiş. Arkadaşlar bütün videolarımı izlediniz mi? Son soru olarak da bunu yazın. Sağdan soldan çıkan videoları da izleyin. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.